Portakallı kereviz yapıyorum. Malzemelerimiz kereviz, portakal, soğan, havuç, portakal suyumuz, bir diş sarımsak ve tarifi uçuracak, farklı bir boyuta taşıyacak olan kuru üzüm. Kuru üzüm mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Soğanları tencerenin dibine alıyoruz. Zeytinyağları ben hep çiğden yaparım. Hiçbir şekilde kavurma işlemi yapmıyorum. Onun üstüne kerevizlerimi dizeceğim. Dilimlediğim portakalları yerleştiriyorum. Kuru üzüm, çekirdeksiz kuru üzüm. Bunu mutlaka kuru üzümle denemenizi tavsiye ediyorum. Kerevizi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Sarımsak mutlaka ekliyoruz. Sıkılmış bir portakal suyunu tekrardan üzerine ilave ediyorum. Tuzunu da gezdirdikten sonra üzerini yağlı kağıtla kapatacağım. Yarım bardak da soğuk su.